Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimi personelleri tarafından Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi merkezinde görev yapan personel ve yöneticilere yönelik yangın, güvenlik tedbirleri ve yangına ilk müdahale eğitimi verildi.
GAMER yüz on iki Komuta Merkezi'nde düzenlenen eğitim seminerine yüz on iki Acil Çağrı Merkezi İl Müdürü Serkan Elmas, Sağlık, AFAD, Emniyet, Jandarma, Orman personelleri, çağrı alıcılar ve idari personeller katıldı.
Yapamazsınız. Başlangıç aşamasında bir yangınla karşılaştığınız zaman ilk müdahale yapabilmek yönünde. İşte geri gelirsek, işte bir yangın olayının gerçekleşebilmesi için şuradaki üç etkenin bir araya gelmesi lazım. Nedir? Yanıcı
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimi Amiri İsmet Karaçizmeli, yangın, yangın çeşitleri, güvenlik tedbirleri ve yangına ilk müdahale konusunda bilgiler verirken, eğitimci Kübra Alkan ise katılımcılara yangın tüpü çeşitleri, yangın tüpü kullanımı ve tüple mücadelede alınacak önlemler, tedbirler konusunda bilgiler verdi.
ne olur? Söner. Yani oksijenle temasını keseriz. Hatta burada bir yangının yayılmasını yavaşlatırsınız. Öyle diyelim. Hiçbir imkan yoksa. Gördüm, alevle karşılaştım. Müdahale ettim.
İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimi, önce tedbir, her zaman eğitim sloganıyla kentte bulunan kamu kurum ve kuruluşları ile yaz okulları ve kreşlerde eğitim çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor.
Lazım. Şöyle bakıyoruz: A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı, F sınıfı ve de E sınıfı. Yangının sınıfları. Şimdi tutuşur ve de patlamalara sebebiyet verir. Bir sızıntı durumu vardır, pat diye alev almıştır. Herhangi, yani alevler büyümemişse, size müsaade veriyorsa akışı kapatırsanız, zaten doğal gaz kullanıyorsanız binanın girişi, dairenin girişi, ocağın üzerinde niye vanalar var? Herhangi bir durumda vanayı kapatıp akışı kesmemiz lazım. Biz sadece buradaki iş yerimizle bağlantılı size bu konuları anlatmıyoruz. Mutlaka ve mutlaka evlerinizde birer tane elle taşınır yangın söndürücü. Yangın söndürücü kontrol altına almış oluruz. Bizim itfaiye araçlarının bir bölümünde köpük vardır. Yangının durumuna göre yüzdesini ayarlar, köpük vanasını açtığımız zaman su karışımı.